Bugün sizler için harika bir börek hazırladım. Hep beraber izleyeceğiz ve nasıl yapmışız, nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. Gerçekten biz çok beğendik. Size iç dokusunu da göstermek istiyorum fakat şu anda hala çok sıcak. Haydi izleyelim ve görelim. Lütfen bu tarifi dener misiniz? Çok rica ediyorum sizden. Mutlaka biliyorsunuzdur. Bildiğiniz bir börek. Fakat bu sosla deneyin derim. Çok memnun kalacağınıza da eminim. Misafirleriniz de çok beğenecekler. Size övgüler yağdıracaklar. Emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Börek için iç malzeme hazırlıyorum. iki orta boy kuru soğanı robotumdan geçirdim. iki kaşık zeytinyağında kavurup hemen üzerine kıyma ilave edeceğim. Kıymayla birlikte iyice kavuracağım. Karabiber, pul biber ve tuz ilave ettim. Hepsini birlikte kavuracağım. İsteyen maydanoz doğrayabilir. Bu arada bizim minnoş kedimiz de miyavlıyor tabii. <laughs> Haşlanmış patatesim vardı. Rendeledim. Kıymama onları da ilave edeceğim. Biz fazla içimizi biraz bolca severiz. O yüzden patatesle şöyle bir çoğaltalım dedik. Tabii ki siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Karıştıracağım hepsini. Ocağımı kapatacağım ve üzerine maydanoz doğrayacağım. Böreğimizin yapım aşamalarında görüşmek üzere diyelim. Böreğimizin iç malzemesi hazır. Burada yufkalarımız da hazır. Şimdi çok kolay, harika bir kişisel börek yapacağız. Bayram böreği de olabilir bu. Kişisel dediğim sunumu kolay. Hem akşam yemeklerinde ana yemeklerinizin üzerine ara sıcak olarak verebilirsiniz. Hem de e, kabul günlerinizde isterseniz mantı şeklinde verebilirsiniz. Burada iki tane yumurtamız var. İki yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Şöyle bir çay bardağı maden suyumuz var. Pardon, bir çay bardağı maden suyu diyorum. Sıvı yağımız var. Sütümüzü de verdik. Şimdi yufkamızı tezgaha sereceğiz ve böreklerimizi sarmaya başlayacağız. Yufkamızı tezgaha serdik. Sos malzememiz de burada ve kaşık yardımıyla sosu yufkamızın üzerine gezdiriyoruz. Fırça yardımıyla da güzel yeğenim sosu sürüyor.
Benim yufkam biraz büyük olduğu için sos her tarafına gelmedi. Şöyle yapıyorum. Sarkan yerlerini sosa bulamış oluyorum. Şimdi dört eşit parçaya ayıracağım yufkamı. Yufkamı dört eşit parçaya böldüm. Şöyle göstereyim size. Masam da beyaz olduğu için fark edilmesini istiyorum. Yufkamın geniş tarafına iç malzememi yayacağım ve sarmaya başlayacağım. Şimdi yufkamın geniş tarafına şöyle iç malzememi yerleştiriyorum. Tamamen rulo şeklinde saracağım. Evet, şimdi güzel yeğenim sarmaya başlıyor. Cici cici elleriyle. Evet tatlım, o şekilde buraya kadar getiriyoruz rulolumuzu. Bol iç malzemeli ve yumuşacık çıtır çıtır bir böreğimiz. Evet halacığım. Şimdi evet halacığım, sen biliyorsun zaten. O şekilde döndürüyoruz ve tepsimize diziyoruz. Şöyle gösterelim böreğimizi. Harika oldu. Evet, çok güzel. Aferin Duru'cuğum. Şu anda üç yufkayı sardık yeğenimle beraber. Bu arada buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sosumun da biraz fazla geldiğini düşünüyorum fakat siz de öyle düşünüyorsanız izah etmem lazım. Üzerlerine de sos gezdireceğim. Bu şekilde fırına vereceğim. Artı bir şey daha var. Böreklerinizi eğer bugün pişirmek istemiyorsanız üzerini streçleyin. Buzdolabına kaldırın. Ertesi gün pişireceğiniz zaman streçini açar fırına verirsiniz. Artı dondurucuya da kaldırabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz zaman pişirebilirsiniz. Toplam beş yufkam tepsimi doldurdu. Böyle dolu dolu böreklerimiz oldu. Bir tane yumurta kırıyorum şimdi kalan sosuma ve çırpıyorum, üzerlerine gezdiriyorum. Bu arada fırınımı yüz elli derecede ısıtmaya aldım. Ben şöyle kaşık kaşık bırakacağım. Daha sonra fırçayla tekrar üzerlerinden geçeceğim. Maden sodası böreklere çok yakışıyor biliyorsunuz. Hem çıtır hem yumuşak oluyor. Ben süt kullandım. İsterseniz yoğurt da kullanabilirsiniz. Fazla yağ kullanmadım çünkü kıymamda oldukça yağ var sayılır. Sizlere de tavsiyem, eğer kıymalı yapıyorsanız çok yağ gerekmiyor ama peynirli yaparsanız, patatesli yaparsanız belki yağını çoğaltabilirsiniz.
Eğer böreğinizi dondurucuya kaldırmayı düşünüyorsanız sosunu daha az hazırlayın. E, dondurucudan çıkarttığınız zaman bir yumurtayla yeni bir sos hazırlayabilirsiniz. Ama kısa sürede yapacaksanız artan sosu bir kavanoza kaldırıp buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Fırınımı yüz elli derecede ısıtmaya almıştım. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşeceğiz. Sonuna kadar izlemeye devam. Böreğim pişiyor fırında. Bakın kabarmaya da başladı. Haydi bakalım izlemeye devam. Sonuçta görüşeceğiz. Evet, böreklerimi fırından aldım. Size de şöyle göstermek istiyorum. Altı üstü nasıl kızardı, nasıl yumuşak oldu. Harika olmuşlar değil mi? Şöyle bir de tersini çevireyim. Bakın aynı şekilde pişme derecesi. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın.